Gözde?
Faruk, çok üzüldüm duyunca gelip görmek istedim. Sakıncası yoktur umarım.
Sen nereden duydun?
Ününü fazla hafife alıyorsun sen. İnternette haberi duyunca neye uğradığımı şaşırdım. İyisin değil mi?
İyiyim, sağ ol. Gözde, benim seni aramam gerekiyordu. Bunun farkındayım biliyorum ama inan ne diyeceğimi bilemedim. Cesaret edemedim.
Gerilme Faruk. Ben buraya geçmişi deşmek için gelmedim ki. Gerçekten seni merak ettiğimden buradayım. Bu arada hayırlı olsun yeni alanınız. Artık ben de aynı sektördeyim sayılır. Havayolu şirketlerine catering yapan bir firmanın başına geçtim. Yalnız çok ses getirdi açılışınız.
Evet.
Bu arada gördüğüm kadarıyla karınla aranızdaki buzları da bayağı bir eritmişsiniz.
Evet, erittik. Ve çok mutluyuz. Çocuğumuz olacak.
Allah mesut etsin.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Gözde, bak sana saygısızlık etmek istemiyorum gerçekten de. Kırmak, üzmek istemem ama bizim seninle tanıştığımız zamanlarda biliyorsun ben çok, çok, çok zor bir dönemden geçiyordum.
Faruk, bak geldiğime pişman etme beni. İkimiz için de zor zamanlardı. Biz sadece birlikte atlattık. Hepsi bu. Sen şimdi hasta halinle yorma kendini. Geçmişi hiç deşmeyelim. Geleceği de sonra konuşuruz. Sen bir iyi ol da.
Geleceği.
Ben artık kalkayım. Hasta ziyareti kısa olur. Çok memnun oldum seni iyi gördüğüme. Arayacağım. Görüşeceğiz daha. Tekrar çok geçmiş olsun. Seni yine görmek güzel Faruk. Hoşça kal.
Merhaba. Faruk'a mı bakmışsınız?
Evet. Süreyya Hanım, değil mi?
Evet, tanışıyor muyuz?
Doğru, ben sizi medyadan tanıyorum ya, siz de sanki tanıyormuşsunuz gibi. Gözde ben.
Memnun oldum.
Ben de. Faruk'la çok uzun zamandır tanışıyoruz. Kazayı duyunca çok üzüldüm. Gelip yakından görmek istedim.
İşten herhalde.
Evet, bir dönem birlikte de çalıştık. Ama artık aynı sektördeyiz. Umarım bundan sonra daha sık karşılaşırız sizinle de. Daha yakından tanışma imkanı buluruz.
Umarım.
Bebişin gelmesine de az kalmış ha. Hayırlı olsun.
Sağ olun, evet az kaldı.
Kusura bakmayın. Ne düşüncesiz böyle ayakta yoruyorum sizi. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
İnşallah.
Bir su alabilir miyim?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptı seni görünce?
Çok şaşırdı. Mahcup oldu.
Aa canım öyledir. Çok duygusal bencildir Allah'tan. Ha. Harcarken çok mahcup olur. Ne konuştunuz?
Söylediğin gibi ilk tohumu attım.
Biz ilk tohumu daha önceden atmıştık zaten. Şimdi hasat zamanı Gözde Hanım. Bu arada burada sizi beklerken ikinci parti ödemenizi de yaptım.
Yakında eve çıkacak. Bir ev ziyaretine hazır ol.
Eve kabul eder mi ki beni?
<laughs> Artık onu bilemem. Reddedemeyeceği şeyler teklif etmek o senin görevin.
Umarım işe alabilirim o zaman.
İşimizi umuda bırakmak için yapmadık bütün bu planları. Teklif dosyasını hazırlatıyorum. Benden haber bekle.
Tamam. Ben kaçtım. Fazla bir arada görünmesek iyi olur sanki.
Sevdiğimi vermiyor. Şu halimi bir daha sevme diyor. Aşk yüzünden saçıma döndüm. Çöz beni Arap saçı. Çivi çivi söker. Budur bunun ilacı.